Kızım, bak bu senin görev. Tamam. Nanti.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Çok ağır bu.
Ağır değil.
Hani bu senin görev. <laughs>
Ronya arkadaşın. Tamam. Gel.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ronya'yı ilk defa eşarpla görenler. Nasıl? Melek gibi olmuş değil mi? Benim prensesim melekler gibi olmuş değil mi?
Evet. Sultan.
Sultan ne?
Ronya.
Çıtronya Junandar Sultan değil mi? He, sen sultan mı oldun?
<laughs>
Sen nereye gidiyorsun şimdi?
Düğüne.
Düğün mü?
Düğün değil.
Hayır, artık düğün yok. Düğünler bitti.
<laughs>
Başka bir yere gidiyoruz.
<laughs>
Doğum günü.
Doğum gününe gideceğiz.
Parti.
Parti, evet, ama İslamik bir doğum günü nasıl kutlanırmış?
Evet.
Orada kek yiyeceğiz. Kek, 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 kek.
Kek, evet, senin, evet, Ronya'nın doğum gününden anladığı tek şey çikolatalı pasta, kek arkadaşlar. Neyse, hadi lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. Ronya'nın arkadaşının doğum günü partisine davetliyiz. Oraya gideceğiz. Ondan sonra da kayınvalidemlere geçeceğiz ve büyük ihtimalle beyin yemeği yapacağız. Eğer yapmazsak bir sonraki videoda yaparız. Yani akışına bırakalım bu videoyu. Bakalım neler yapacağız bugün. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi bye.
Hangi ayakkabını giyeceksin Ronya?
Beyaz.
Ben çantamı alayım.
Eğer çok soğuk o zaman giyeceğim.
Çantayı alacağım.
Hangisi gözüm?
Beyaz.
Beyaz sampai pembe, pembe olur.
Hı? Pembe olur aşkım.
Pembe, pembe.
Ama çorapları çıkarsın.
Burası yani şu ayakkabıların olduğu yer bir savaş alanı. Çünkü bugün yani hafta sonu, şu an bugünlerden pazar. Hafta sonları böyle oluyor. <laughs> Çünkü sürekli evden çıkıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Sürekli ama çıkıyoruz.
Evet.
Markete bile Haris gitse, yani bir soğuk çay almaya gitse biz de onunla beraber <laughs> gidiyoruz motorla.
Soğuk kafe, kafe.
Ha, aynen, kahve almaya gitse yine biz onunla beraber gidiyoruz. O nedenle de bu kapının önü ayakkabılarla doluyor. Bizim ayakkabılık normalde arka bahçede. Hani ama işte buraya da oluyor yani. Evet. Hava çok sıcak. <laughs> Özlediniz mi sıcak havaları?
Evet.
Komşu gidiyor.
Kaç gündür hep yağmur yağıyor ya.
Evet.
Ama böyle bir şey var. Bu araba şimdi çok kirli.
Hı?
Ben yıkarsam kesin yağmur yağacak.
Kesin yağmur yağacak. Haris diyor ki ben bir daha arabayı yıkarsam var ya, ben bir daha arabayı yıkamayacağım. Resmen arabayla kavga ediyor ya. Pardon, yağmurla kavga <laughs> ediyor. Yağmur niye yağıyor falan diyor sürekli. Giydin mi ayakkabılarını? Beyazları mı giydin? Neden beyazları giydin?
Çünkü bu beyaz elbise.
Ay ya sen harikasın. Ben biraz küçülmüştür ayağını sıkmasın diye pembeleri giy demiştim. Neyse tamam. Evet, kapıları kapatalım. Arkadaşlar anne kız bu şekilde oldu. Haris alt katta oturacak ama kadınlar aşağıda, kadınlar yukarıda oturacağı için de biz böyle takım giyindik değil mi Ronya? Ronya böyle yapıyor, poz veriyor annesi gibi böyle yapıyor. Beğendin mi elbiselerimizi, güzel mi?
Güzel.
Hadi gidelim o zaman artık.
Melek gibisiniz ya.
Teşekkürler. Bunlar yemekler arkadaşlar. Burada da yemekler var. Burada da hediyeler var. Yine gelen çocuklar için hediyeler var. Burada da bir prenses var.
Senang putar lagi. Oke. Coba Kak Sari mau Daryl di depan. Daryl? Temenin Talita, yuk. Mau? Gak mau. Siapa yang mau di depan? Sini El. Sini El. Ayo El. Sini, siapa lagi? Boleh. Siapa namanya? Arfa. Abi, maju Abi. Oke, sebelah sana sebagian. Sebelah sini. Oke, siap. Kalau hati senang tepuk tangan. Kalau hati senang tepuk lagi. Kalau hati senang, mari bersenang-senang. Kalau hati senang tepuk tangan. Kalau hati senang teriak hore. Kalau hati senang teriak hore. Kalau hati senang, mari bersenang-senang. Kalau hati senang teriak hore. Kalau hati senang injak bumi. Coba yang di sini berdiri. Berdiri lagi. Ini kayaknya pakai baju merah-merah ini ya. Gantian. Oke, siap-siap. Kalau hati senang injak bumi. Kalau hati
Ya, habis main harus cepat-cepat tidur ya. Besok harus cepat bangun.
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 Salah lagi anne. Bangun.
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 Salah lagi.
Arkadaşlar ben o kadar yoruldum ki eve geldik hep beraber. Belki akşam namazından sonra kayınvalidemlere geçeriz. Yüksek ihtimalle de bugün yemek yapmayız. Çünkü ben iki etkinliği birlikte kaldıramayacağım galiba. Çünkü yoruldum. Doğum günü çok uzun sürdü. İnanılmaz uzun sürdü. Etkinlik bayağı uzundu. Normalde Endonezya'da bu kadar uzun etkinlik yapmazlar. Ben de şaşırdım. Böyle bugünümüz böyle geçti. Şimdi Haris Bola için mama hazırlıyor. Biz Bola'ya mamalarını hiçbir zaman dışarıdan sipariş vermiyoruz ya da almıyoruz dışarıdan. Yani yaş mama olsun, kuru mama olsun. Bola'ya hiçbir zaman almıyoruz. Haris kendisi yapıyor. Çok fazla tarifini isteyen oluyor. Tarifini veriyorum Instagram'dan ama anlamayanlar da oluyor. O yüzden bugün size onu gösterelim. Yarın da inşallah kayınvalidemle çok özel bir yemek yapacağız. Zaten daha önceki videomda bahsetmiştim. Eğer kaçırmadıysanız, izlediyseniz bilenler biliyor ne çekeceğimizi. Yani ben <laughs> inşallah deneyebilirim, inşallah yiyebilirim, bakalım. Şimdi hep beraber Bola'ya yemek yapalım. Hadi. Ama paket öyle yiyemezsin. Önce yemek. Ağzından çıkar o plastik. Ronya ağzından çıkar o plastik. Şimdi arkadaşlar genellikle mamayı Haris yapıyor. Ben hiç dokunmuyorum. Burada tempe var. Balık, tuna balığı değil mi?
Tuna balık.
Tuna balığı nerede?
İçeri koydum direkt.
Ha, tuna balığı da o zaman içinde var.
Evet, <laughs> içeri, evet.
Nerede? Tempeden dolayı görünmüyor.
Aşağıdaki. Tamam, şimdi göstereyim. Ronya, Ronya.
Bir şey olmaz aşkım. Bu da tuna balığı.
Bak.
Evet. Alttakiler tuna balığı o zaman değil mi?
Evet.
Tamam. Tuna balığı. Sonra bu tempe. Siz isterseniz sizin evinizde patates varsa patates, havuç varsa havuç. Bu tür şeyleri de yapabilirsiniz. Hani karıştırıp verebilirsiniz. Şimdi bunun haşlanmasını bekleyeceğiz. Şunun altını biraz kısalım. Bunun haşlanmasını bekleyeceğiz. Bu da Türkiye'de var arkadaşlar. Yani bunların hepsi Türkiye'de var bu arada. Ama diyelim ki İstanbul gibi büyük şehirlerde yaşamıyorsanız dediğim gibi patates, havuç ve yine böyle tuna balığını karıştıracaksın.
Anne o benim yerim.
Önce bir haşlayacaksınız.
Evet.
Ondan sonra da
Piştikten sonra çıkar, koparacaksın.
küçük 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 parçalara ayıracağız.
Küçük küçük. Evet.
Bu kadar, değil mi?
Sonra bu robottan geçecek tempeler bu suyla beraber.
Ha, anladım. O zaman şöyle, tuna balığını küçük küçük ayırıyoruz ama diğerlerini patates, havuç eğer onlar kullanıyorsa ya da tempe kullanıyorsa robotla.
Evet. Robotla.
Tamam.
Evet. Sonra tekrar su biraz koy, onunla karıştır.
Hı hı. Evet. Bu da agar agar. Bu agar agarı da suyla karıştırıp pişireceğiz. Yani bunun suyunu çöpe atmayacağız. Bunun suyunu da agar agar yapacağız. O zaman jelimsi bir kıvamı elde ediyoruz. Siz isterseniz koymaya da bilirsiniz.
Pudingler de olur ama böyle puding, çikolata puding değil. Mesela taze puding, mesela bu tatsız bir agar-agar ya.
Evet.
O da olur. Çünkü yapışmak için o zaten puding yapıyoruz.
Evet, patates de olur, un da olur. Nasıl? Muhallebi de olur. Muhallebi ama yok bence yapamazlar.
Olmuyor ya.
Şeker var içinde.
Evet.
En güzeli benim verdiğim tarif.
Şekersiz.
Çünkü ben araştırdım Türkiye'de nasıl yaş mama yapılır diye.
Ha.
Türkçe yazdım yaş mama nasıl yapılır diye. Havuç, patates, tuna. Havuç, patates, tavuk. Havuç, patates, et. Havuç, patates, ciğer. Bunların hepsini yapıyorsun.
Evet. Zor.
Yani bize tuna balığı ve bola çok sevdiği için biz tuna balıklı yapıyoruz. Öyle işte.
Bak su kayıyor, kapat.
Hı?
Bu sadece kayıyor. Çok fazla pişirme. Çünkü sonra kapat.
Hı. Taze.
Evet. Biraz bekle 10 dakika sonra robottan tekrar pişir. Çünkü evet çok az pişiriyor.
Ha, çok az pişiriyorsun o zaman.
Zaten taze için ya yoksa kedi yemiyor.
Yemiyor.
Şimdi ben balık ondan çıkarayım. Nerede o?
Bu ne? Cimori.
Cimori. Cimori.
Tamam. Biz alttaki tuna balıklarını direkt böyle alta yerleştirecek.
Balık. Evet bu sonra küçük küçük yapacağım. Tempe ama biraz 10 dakika, 10 dakika falan burada bekle. Çünkü tempe hala çok tam pişmedi ya.
Haftada. Evet.
Ama balık okey.
Okey.
Balık çok pişmek gerek yok.
Ama tempenin pişmesi lazım yoksa yemez.
Evet yemez. Normalde tempe böyle de direkt yiyebilir mesela insan. <laughs> Çünkü bu zaten nasıl ya? Yoğurt, yoğurt gibi.
Pişmiş, evet. Fermente edilmiş.
Evet, fermente.
Ne, hangi kaçangdan yapılıyordu ya?
Soya.
Soya.
Soya var Türkiye'de.
Var aynen. Tempe de yapabilirler Türkiye'de normalde.
Evet.
Ama hani biz ne bilelim.
Ama maya sanki yok orada maya.
Aynen biz nereden bilelim bir de yani.
Hmm.
Yani onun yerine havuç, patates de mantıklı.
Olur. Ha, bu brokoli de olur.
Aynen brokoli de olur.
Tamam. Tamam bitti. Bu şimdi küçük küçük yapacağım.